Hayatta beklenmedik şeyler olabilir. Hamilelik haberini herkes farklı karşılayabilir. Kürtaj yaptırmayı düşünüyorsanız bazı seçeneklerden yararlanabilirsiniz. Sizin bedeniniz, sizin kararınız. Kadınların yaklaşık yarısı beklenmedik gebelik yaşar ve dörtte biri kürtaj olmayı seçer. Kürtaj, yaygın görülen, yasal ve güvenli bir işlemdir. Ne zamandan beri hamile olduğunuza göre ilaçla veya ameliyatla kürtaj yaptırma seçeneğiniz olabilir. İlaçla kürtaj, 6 haftadan 9 haftaya kadar evde tablet şeklinde ilaçları alarak erken hamileliğin sonlandırılmasıdır. İlaçla kürtaj seçeneği az sayıda doktor aracılığıyla ve telesağlık kapsamındaki telefon hizmetleriyle sunulur. Ameliyatla kürtaj en yaygın seçenektir. Hamileliğin 6 ile 12. haftaları arasında genellikle anestezi altında, hastanede veya klinikte yapılır. 12 hafta sonrası için hizmetler Melbourne'da bulunabilir. Hamileliğiniz ilerledikçe kürtaj işlemi daha pahalı olabilir ve bu işleme erişiminiz zorlaşabilir. Ne yapacağınızı öğrenmek için bir doktor veya hemşireyle konuşun. Bu kişiler öncelikle hamile olduğunuzu doğrulamak isteyeceklerdir. Kaç haftalık hamile olduğunuzu öğrenmek için kan testi veya ultrason yaptırmanız gerekebilir. Size en uygun kürtaj seçeneğini öğrenirken kendinizi güvende ve rahat hissetmek için istediğiniz kadar soru sorun. Yanınızda size destek verecek bir refakatçinin olması iyi gelebilir. İngilizce konuşmamayı tercih ederseniz tüm doktorlar sözlü çevirmen yardımıyla aranabilir. Doğru ve güvenilir bilgiler alma hakkınız vardır. Doktorunuzun kürtaj olma kararınızla ilgili size destek olmayacağını düşünüyorsanız randevunuzu alırken kürtaj seçimini destekleyen bir doktorla görüşmek istediğinizi söyleyin. Masraflarla ilgili doğrudan kliniği arayıp bilgi alabilirsiniz. Masraflar kürtaj işlemine, kaç haftalık hamile olduğunuza, sağlık, bakım veya Medicare kartınızın olup olmamasına, özel sağlık sigortanızın olup olmamasına ve hangi kliniğe gittiğinize göre değişir. Size en yakın hizmetleri bulmak için doktorunuzu veya sağlık merkezlerini ya da 1800 My Options hattını arayabilirsiniz. Hamileyseniz ve kürtaj olmayı düşünüyorsanız bazı seçeneklerden yararlanabilirsiniz. Sizin bedeniniz, sizin kararınız.